bin dokuz yüz sekiz yılının otuz Haziran sabahı, Sibirya'nın Tunguska bölgesinde insanlık tarihinin en gizemli felaketlerinden biri yaşandı. Saat yedi on yedide gökyüzü bir anda gündüz gibi parladı. Ardından güneşten bin kat daha parlak bir ışık patlaması tüm ufku yuttu. Bu patlamayı o kadar büyük bir şok dalgası izledi ki yaklaşık iki bin kilometre uzaklıktaki insanlar bile sarsıntıyı hissetti. Gökyüzü adeta ateşten bir nehre dönüştü. Ardından dev bir gürültü tüm ormanı titretti. Patlama öylesine büyüktü ki yaklaşık seksen milyon ağaç domino taşları gibi yere yıkıldı. Yıkım alanı tam iki bin yüz kilometre kareydi. Yani bir metropol şehri tamamen yok edebilecek kadar büyük bir enerji açığa çıkmıştı. Bilim insanları olayın gücünü hesapladığında sonuç akıl almazdı. on beş megatonluk bir patlama. Bu, Hiroşima'ya atılan atom bombasının yaklaşık bin katı demekti. Peki bu devasa enerji nasıl ortaya çıktı? En tuhaf kısmı şu: patlama alanında hiçbir krater yoktu. Ne bir göktaşı parçası, ne bir metal kalıntısı, ne de bir düştüğü yeri gösteren iz. Olayı ilk araştıran Rus bilim insanı Leonid Kulik, ormana gittiğinde tek gördüğü şey tamamen düzleşmiş, yanmış bir ağaç deniziydi. Ama patlamanın tam merkezindeki ağaçlar ilginç bir şekilde ayakta duruyordu. Yaprakları, dalları yoktu ama gövdeleri dimdikti. Bu da patlamanın yukarıdan gerçekleştiği, yere çarpmadan havada infilak ettiği teorisini güçlendirdi. Fakat yine de cevaplanamayan sorular vardı. Eğer bu bir meteor idiyse, nerede bu meteorun parçaları? Neden hiçbir şok krateri oluşmadı? Patlama öncesi gökyüzünde görülen mavi parlama neden günlerce sürdü? Ve en ilginci, patlamadan sonra Avrupa'da geceler boyunca hiç karanlık olmadı. Gazete arşivlerine göre insanlar gece yarısı kitap okuyabiliyordu. Bugün en çok kabul gören teori, buz ve taş karışımı bir meteorun atmosferde parçalanarak patladığı yönünde. Ama bu teori bile her şeyi açıklamıyor. Bazı araştırmacılar bunun bir kuyruklu yıldız çekirdeği olabileceğini söylüyor. Kimileri sıra dışı bir atmosferik plazma boşalması olduğunu düşünüyor. Daha uç bir teoriye göre ise olay, dünya dışı bir nesnenin atmosfere giriş sırasında infilak etmesiydi. Tüm bu tuhaflıklara rağmen Tunguska hala yüz yılı aşkın süredir çözülememiş doğa olaylarının en büyüğü. Ne bir krater, ne bir taş parçası, ne de patlamayı yüzde yüz açıklayan bir kanıt bulunabildi. Bilim ilerlemeye devam etse de Tunguska olayı, dünya tarihinde hala en mantıklı açıklaması olmayan patlama olarak duruyor. Bugün bile araştırmacılar ormana gidip örnekler alıyor, yeni teoriler geliştiriyor ama gizem hala çözülemiyor. Belki de bazı olaylar gerçekten de açıklanması için değil, hatırlanması için yaşanmıştır.